Zümrüt Hanım.
Evet.
Birce ben. Zeki Yıldırım'ın kızı. Avukatınız.
Oğlumu sen mi savunacaksın?
Merak etmeyin. Babasının kızı derler benim için.
Baban nasıl?
Maalesef uzun bir süre televizyon karşısında olacak. Burada olamadığı için çok üzgün. Arayacak sizi.
Geçmiş olsun.
Oğlunuzla dün gece konuştum. Azem Bey oğlunuzun ifadesi alınmadan önce biriyle konuşturdu beni. Ne diyorsa harfiyen yapmamı istedi.
Kimmiş o?
Sordum. Bilmesen daha iyi dedi. Ben de bir şey diyemedim.
Metehan'ı bırakacaklar mı?
Aslında telefonda konuştuğum kişinin dediği gibi ifade verince savcının bırakacağını düşünmüştüm. Ama dosyaya bakan savcı başka birisine devretmiş. Gece yarısı nöbetçi mahkemeye çıktık. Azem Bey'in haberi var. Metehan'ı cezaevine götürecekler.
Nasıl yani? Ceza mı alacak?
Hayır, tutuklu yargılanmasını istedi savcı.
Oğlumun yeniden cezaevine girmesine nasıl izin verirsiniz?
D N A raporu geldi. Oğlunuzun parmak izi bulunan demirde ölen Cuma'nın D N A'sı çıktı.
Metehan ne ifade verdi?
Dediğim gibi ifade vermen gerek. Yoksa her şey aleyhimize şu anda. Seni çıkaramayız.
Çıkınca bir yemek yeriz diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Birini öldürmekle yargılanıyorsun. Olayı biraz ciddiye alsan iyi olur.
Evet, avukat hanım hazır mısınız?
Hazırız.
Arkadaşlar şu kamerayı da açın. O da kayda girsin. Evet, lafı fazla uzatmadan ilk sorumu sorayım. Cuma'yı sen mi öldürdün?
Metehan Bey.
Hayır.
Üzerinde Cuma'nın kanı olan bir demir sopa bulduk. Ne hikmetse senin parmak izin var. D N A raporu da çıkacak. Ben de hemen Cuma'nın mezarını açtırıp otopsi raporunu tekrar isteyeceğim. Eminim bu sopayla öldürüldü o. Bak bakalım. Tanıyor musun bu sopayı?
Evet, tanıdık geliyor.
Hmm. Kabul ediyorsun yani.
Sopa tanıdık geliyor dedi. Her cümlede böyle suçlayacak mısınız?
Müvekkiliniz birini öldürmüş. Nasıl soracağım sorularımı?
Suçlamadan doğruları bulmak için sorun soruları bence.
Nereden tanıyorsun bu sopayı?
Ya ben bir gün cezaevindeyken hava almak için avluya çıktım. Sonra baktım bu sopa kapının arkasında duruyor. Dedim ya bunun burada ne işi var? E, aldım gardiyana verdim. O da aldı götürdü.
Hı. Hangi gardiyan bu?
Ya komiser, içeride elli tane gardiyan var. Ben bunu nereden hatırlayayım şimdi? Hem bu sopada benim parmağımın izlerinin çıkması gayet doğal. Belki de bir suçu benim üstüme atmak için yaptı. Ne de olsa ben Metehan Demirkıran'ım.
Onu içeride tutmak için her şeyi yapacaklar. Metehan,
Yaklaşmayın hanımefendi.
annesiyim ben.
Bırakın konuşsun.
Oğlum, anneciğim, iyi misin? Benim yüzümden oldu.
Güçlü ol anne. Ben güçlüyüm. Çünkü bir şey yapmadım. İlk mahkemede de çıkacağım. Değil mi avukat hanım? Çıkınca yemek ısmarlayacak bana.
Merak etme. Baban ne gerekiyorsa yapacak. Uzun süre kalmayacaksın.
İzin verin Zümrüt Hanım.
Seni seviyorum oğlum.
Ben de seni seviyorum.
Oğluma sevdirmişsin kendini.
Suçsuz olmasını dilerdim.
Oğlum zaten suçsuz. Unutma. Sen de onun avukatısın.